Spor gündemi transfer devam ediyor. Nevzat Dindar da bize katıldı. Hoş geldin Nevzat.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, şimdi devam edeceğiz konuşmaya ama bir bağlantımız var, söylemiştik zaten. E, Levent Camii'ne gideceğiz. Emre Kaplan muhabirimiz bizleri bekliyor. E, cenaze töreni var. Hemen e, oraya gidelim.
Teşekkürler Melike. Levent'teyiz. Levent Camii'ndeyiz. Galatasaray camiasının acı günü Başkan Dursun Özbek'in kıymetli annesi Kezban Özbek dün itibariyle hayata gözlerini yummuştu. Birazdan ikindi namazına mütakiben de cenaze namazı kılınacak. Cenaze töreni gerçekleşecek. Galatasaray camiasının tüm paydaşları, eski yöneticiler, eski başkanlar, Fatih Terim, teknik direktör Fatih Terim, herkes buraya katılım göstermiş durumda. Bu acı gününde, zor gününde Başkan Sayın Dursun Özbek'i yalnız bırakmıyorlar. İkindi namazının ardından cenaze namazı kılınacak ve sonrasında da merhume Kezban Özbek'in naaşı Aşiyan mezarlığına götürülecek. Son yolculuğuna orada uğurlanacak. Dediğimiz gibi Galatasaray camiasının tüm paydaşları, önde gelen isimleri, eski yöneticiler, eski başkanlar hepsi bu zor günde Dursun Özbek'in yanında olmak adına şu anda Levent Camii'nin bahçesinde yerlerini almış durumdalar. Oldukça geniş bir katılım var. Birazdan da şu anda bir yandan bakıyorum, Fatih Hoca'nın da katılım göstermesi bekleniyordu. Onun da caminin bahçesine girişini bekliyoruz. İkindi namazının ardından cenaze namazı kılınacak. Sonrasında da merhume Kezban Özbek Aşiyan Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlanacak. Biz de buradaki gelişmeleri takip edip aktarmayı sürdüreceğiz diyelim. Sözü stüdyoya bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Emre Kaplan'a bir kez daha, tabii ki Özbek ailesine ve Galatasaray camiasına başsağlığı dileyelim. Ee, Nevzat.
Evet, e, acı bir olay. E, ben de Sayın Dursun Özbek e, ve Özbek ailesinin e, acısını paylaşıyorum. E, merhumeye Allah'tan rahmet, e, Özbek ailesine başsağlığı diliyorum. E, hayat bu. Yani bazen böyle durumlarda insanlar şey yaparlar, hani yok kaç yaşındaydı, yok neydi. Yaşı kaç olursa olsun e, o acı hakikaten en üst seviyede yaşanıyor. Bunu biliyoruz. E, bu açıdan da inşallah bir an önce başkan da toparlayacak. E, mekanı cennet olsun diyelim. Yani konuşmak hakikaten zor.
Evet, maalesef. Hocam siz de zaten söylemiştiniz. Nitekim sizin de bahsettiğiniz gibi öncesinde bir orada kenetlenme de söz konusu.
Evet.
Elbette Galatasaray camiasında pek çok isim, bir tek Galatasaray değil futbol dünyasından da diyebiliriz. Pek çok isim cenaze töreninde.
E, futbol ailesinin tamamı orada. Sevgili Nevzat güzel söyledi. Her ölüm erkendir.
Yani e, yaşamda o bütün güzellikler kalır aklımızda. O güzellikleri paylaştığımız, çok değer verdiğimiz insanlardan sürekli ayrılıyor olma gerçekten e, kolay kabullenilecek e, bir durum değil. Önemli olan da işte bu dünyada dolu dolu, belki de e, arkada çok derin, güzel izler bırakarak ötelere gitmek. Günün birinde hepimizin başına gelecek. O yüzden bazen işte ilk bölümde konuştuk. Penaltıydı, offside'ti hocam. Yani bunların hepsinin ne kadar önemsiz olduğunu böyle günlerde çok bariz bir şekilde görüyoruz, hissediyoruz. O yüzden bize hiç faydası olmayacak bir işleri kenara bırakıp yani kendi aramızda sevgi, saygı çerçevesinde yaşamayı şiar edinmekte fayda var.
Dün şey vardı mesela, sponsorluk anlaşması vardı hocam.
Evet.
Ben de e, tam sabah yani on birde işte saat on suları Hı. tam böyle Kavacık'a yakın bir mesafede e, haber geldi tabii. O sponsorluk anlaşması bu yüzden ertelendi. E, tabii ben de haber alır almaz e, Sayın Başkan'ın yanına gittim. Hakikaten o etkilenmiş yani. E, insan üzülür, etkilenir.
Tabii.
E, yani burada insan yalnızken bazen şey yapabiliyor. Bu genel şeyde de böyledir. E, hayatta daha güçlü olabiliyor insan yalnız kaldığı vakit. Ama aileden birisi de karşılaştığınızda o an dökülüyorsunuz hocam.
Evet.
O an tutamıyorsunuz kendinizi. Yani tek başınayken mücadele etmek ve güçlü durmak daha kolay. Ama o anda aileden biri, kardeşiniz ya da aileden birisi ile karşılaştığınızda o an orada dökülüyorsunuz işte.
Ya işte insan,
O orada zayıf anınız o an.
insan e, içini sevdiklerine açar derler ya. Üzüldüğünüz bir konu varsa en çok sevdiğiniz insanlarla paylaşırsınız ya. Senin o örneğini verdiğin aileden biri de sevdiğiniz biri olarak o an için üzüntünüzü tamamıyla açtığınız bir ana denk geliyor. Karşılıklı olarak o üzüntü paylaşılıyor. Yani insanların üzüntüden çok sevinçlerini paylaşacağı bir dünya temenni ediyorum.
İnşallah.